Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki Bursa yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ondan önce hemen İstanbul'a bakalım. İlk altılıyı yakaladık. Şöyle bir baktığımızda Black Stallion 3. at olarak verdik. Passion Runner'ın orada Poco Poco yine 3. atımızdı. Koca Polat ilk atımızdı. Kara Deyt'in yine ilk atımızdı. Sinanlı Bankomuzdu. 6 numara Mogavo ikinci atımızdı. Burada 2-6 Angsunamu'mu ilk at verdik. %4'lük atı. Maalesef geç kalan ataklarla ikinci oldu. Gelseydi altılıyı, ilk altılıyı daha güzel bir paraya götürebilirdi. Mogavo'yla ikili bulan arkadaşlarımız olmuş. 2-6 önde verdiğimizi değerlendirmişler. Doğa Kanunu'nu yazmadım. Yani açıkçası Carrot'ın bu yarışı kazanacağına inandım. WhatsApp grubunda küçük kuponlara hep Carrot'ı tek attım. Fakat Akın Sözen kazandığı yarışı kaybetti. Bence hakim olur gibi oldu. Öbür at hırslı. Biraz açıktan gelmesi gerekiyordu. Yani Rampage'in içinden değil de Rampage'in dışından gelse yarışı kazanırdı. Jokey farkı diyelim yani. Burada tek yanıldığımız koşu da buraydı. Bu gün içerisinde kıl payı kaçtı diyelim. Anadolu Aslanı yine önerdiğimiz atlardan biriydi. İkinci kaldı ama İllüzyon çok güzel bir kısrakmış. Son ayakta da açıkçası Mersinli'yi ilk at olarak verdim. %4 10. attı. Değerlendiren arkadaşlar olduysa ne mutlu bize. Ya biz ilk altıyı tutturduk diye not aldık da bir arkadaşımız tutturmadın ki Carrot'tan yattım falan filan yazmış. Ya tutturmadığımızı niye tutturduk diyelim. Carrot'tan yattık, ikinci altılı, ilk altılıyı tutturduk. Ama yani Angsunamum gibi bir atı verdik. Sinanlı gibi bir atı banko verdik. Mersinli gibi bir atı ilk at verdik. Yine Anadolu Aslan'dan bahsettik. Bir arkadaşım aradı, 44 misli 7'li plaseyi yakalamış bu verdiğimiz atlar sayesinde. Yani her şey altılı demek de değildir ayrıca. Bu verdiğimiz atları değerlendirenler ikili bahislerden, ne bileyim çiftelerden değerlendirmişlerdir. Yani yakalayan herkese hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Biz elimizden geleni yapıyoruz sizler için. Yakalamaya çalışıyoruz veya faydalı olmaya çalışıyoruz ama takdir edersiniz ki bu at yarışı her şeyi bilemeyebiliriz yani. Biz de insanız, yanılabiliriz. Her neyse, yarınki Bursa yarışlarına başlayalım. Tabii ki eleştiri olacak yani herkes. Ama şöyle düşünün, ikinci altıda da Angsunamum gelse, Anadolu Aslanı gelse, son ayak Mersinli gelse hepsi ikinci bu atların. Carrot da burunla verdi ikinci, bu dört atın geldiğini düşünün, altıda 25-30 milyar verecek. O zaman da yakaladık ve çoğu kişi de yakalamış olacaktı. Ama bugün şanssızdık. Ama bu şanssızlığımız dönecektir. İlla ki başka bir gün daha şanslı bir günümüze denk gelecektir. İnşallah bugün, yarın Bursa olur. Hemen ilk ayaktan başlıyorum. 9 numaralı Overclouds 45 gün arasına rağmen son yarışı çok iyiydi. Beğendim, iyi koşar. 8 numaralı Osius bence tam mesafesinde koşuyor. Furkan'la iyi bir yarış yapabilir. Uygun bir grup bence. 4 numaralı My Little Night Hep veriliyor bu aralar, bir türlü gelmedi ama Nevzat'la iyi bir yarış yapabilir. 5 numaralı Wind Power. Son yarışı beğendim. Kapalı gözlük biraz yaramış. Yarın Burak Akçay'la böyle öndeki kaçak atları 2-3 bırakıp düzlükte en iç kulvardan dalar dalar gidebilir, bir sürpriz yapabilir diye düşünüyorum ve 7 numaralı Caravaggio da önde sert mücadele olursa sonlarda sıkı gelebilir diye düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde 3 numaralı Great Tail bence çok iyi koşar. Bekir Mert Mırık da şanslıdır. 4 numaralı Apophis birkaç yarış gördü. At kendine geldi diye düşünüyorum. 7 numaralı Lord of Time 2 yarıştır güzel koşuyor. Ekürüsü de var. Değerlendirelim ve sonlarda 9 numaralı Ali de kopup gelebilir. Bu atın sağa solu belli olmaz. Gününde olduğu zaman 200 metrelik bir sprintle bir anda inanılmaz farkı kapatabiliyor. 3, 4, 7, 9 şeklinde burayı tavsiye ediyorum arkadaşlar size. Günün 3. koşusu, satış 2 koşusu bence en zor koşu. Bugünün en zor koşusu 5 numaralı Claude Walker'ın iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. 7 numaralı The World Is Mine da her ne kadar arası olsa da bence bu grupta iş yapabilecek kalitede, galopları iyi inceledim. 1 numara Cape Town fena değil. 2 numaralı Cumhuriyeli, 3 numaralı Çıma Çıma, diğer kaçak at var. Ondan etkilenmezse Grand Hope 12 numaradan etkilenmezse iyi koşabilir. 9 numara Miss Jasmine bomboş kilosuyla koşuyor. Son yarışı fena değildi ve 12 numara Grand Hope da o da Çıma Çıma'dan etkilenmezse Sercan'la ters bir yarış yapabilir. 5, 7, 1, 2, 3, 9 ve 12 arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde yani büyük ihtimalle yarış çok hızlı gidecek. 8 numara Ravello, 10 numara Rotavator gibi, Buz Fırtınası gibi ve Fire of Victory gibi hızlı atlar var. Bu hızlı atların süratlendireceği bu koşuda ben sonlarda özellikle 9 numara Red Luck'ın çok kuvvetli geleceğini ve Kadir Tokaçoğlu'yla bu yarışı kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. İlk atımdır. Fakat onun kadar kaliteli, onun kadar iyi bir sprint beklediğim bir diğer at da 6 numara Just Unique'tir. Bu iki at yani 9 ve 6 rakiplerinden önde, büyük ihtimalle ikisinden biri yarışı kazanacaktır. Red Luck biraz daha şanslı az da olsa ama 6 numara Just Unique de önemli bir at bence. O da güzel bir sprint yapacağına inanıyorum. Bu iki attan sonra yazmak isteyenler son 3 yarışı çimde hiç geçilmeyen 12 numaralı Vektörü de deneyebilirler. 9, 6, 12 arkadaşlar buradaki sıralamam. 7. koşuya geldiğimizde ise 2 numaralı Madamelli bence Bursa'yı seviyor ve Bursa'da güzel bir yarış yapacaktır. 1 numaralı Günyeli ekürüsüyle beraber şanslı. 5 numaralı Hızlı Atiye ıslak çimi sever. Yarın yine daha ıslak mı bilemiyorum ama iyi koşabilir. Arda arda iyi yarışlar yapabiliyor.
8 numaralı SS Fırtına fena değil. 6 numara Malaka son yarışta 50 metre startta kaldı. Kalmazsa şanslı. Ve 7 numara Amanka'ya da bir türlü iyi koşmuyor. Eski gücünde değil ama belli olmaz. 52 kilo bomboş. Bekir Mert Mırık'la ters bir yarış yapabilir arkadaşlar. 8. koşuya geldiğimizde 9 numaralı Altın Kuruş hem orijini çok güzel hem son yarışı harika. Bence kumu biraz daha iyi, son yarışında sonlarda yalpaladı 1500'de, bugün 1400 startla beraber alacak numarayı ve arkadaki hiçbir, yani gerideki hiçbir ata yakalanmayacağını düşünüyorum ve sizlere 9 numaralı Altın Kuruş'u banko olarak veriyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Abone değilseniz abone olun lütfen. Yorum yazabilirsiniz, eleştirebilirsiniz, beğeni atabilirsiniz. Bunları size bırakıyorum. Beğeniyorsanız beğeni atın, beğenmiyorsanız da dislike atın arkadaşlar. Sorun değil. Önemli olan yani burada faydalı olabilmek. Ücretli olan WhatsApp grubuma dahil olmak isterseniz numaram 0545 625 50 93. Hepinize sevgiler, saygılar ve bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.